Herkese merhaba. Evimizin annesine hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru meyveli, bol malzemeli, çok ekonomik Selanik gevreği biscotti yapacağım. Malzemelerimiz: dört adet yumurta, üç yemek kaşığı sıcak su, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı sirke, bir dolu yemek kaşığı erimiş tereyağı, iki su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı un. Kıvama göre unu ayarlayabiliriz. bir paket kabartma tozu, iki su bardağı meyve kurusu, bir çay bardağı dolusu badem, fındık, Antep fıstığı, bir tatlı kaşığı vanilya. Şimdi hazırlanışına geçelim.
Dikdörtgen borcama yağlı kağıdı koydum. Biscotti harcımı şimdi ince bir şekilde borcamıma döküyorum. Harcımızı borcamımıza koyduk. Şimdi fırına gidecek. yüz yetmiş derecede pişecek. Selanik gevreklerimiz pişti. Soğuduktan sonra buzluğa koyup bir saat buzlukta bekleteceğiz. Ondan sonra kesimini yapacağız. Selanik gevreklerimizi kesmeye başladım. bir santim genişliğinde kesilecek. Ne kadar ince kesilirse o kadar güzel oluyor. Çok ekonomik. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Normalde bunlar pastanede çok pahalı. Ama bu malzemeyle bayağı Selanik gevreğimiz oldu. Şimdi tepsiye koyup şöyle hafifçe pembeleşinceye kadar fırına atacağız yüz otuz dereceye. Tepsiyi yağlamamıza ve yağlı kağıt sermemize gerek yok.
Selanik gevreklerimizi bir santim genişliğinde kestik. İki tepsi oldu malzememizde ve fırına verelim. Selanik gevreğimiz, biskotilerimiz oldular. Çok da güzel bir görünüşleri var. Şimdi doku testine geçelim arkadaşlar. Şöyle çıtır çıtır ve içi hafif yumuşak, dışı kıtır kıtır şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun şimdiden. Evimizin Annesi kanalımda videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu yararlı videoların devamı için abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Lezzet ve sağlıkta buluşmak üzere, hoşça kalın.